Megadentist'te öncelikle kuzenim burada tedavi oldu. Memnun kaldığı için ben, kardeşim, üç kardeş birlikte burada tedavi görüyoruz şu anda. Öncelikle e, diş taşı temizlemesi oldu, dolgular yapıldı, diş çekimi oldu, diş ameliyatı oldu, diş sürdürme tedavisi görüyorum şu anda. Süheyl Hoca'yla çalışıyoruz şu anda. Güzel gidiyor şimdilik. Uzun bir süre vermişti ama şu an daha da kısa bir süreye indi diş teli tedavisi. Şu anda çok güzel gidiyor. Şu anda memnunum. Hatta herkese öneriyorum burayı. Birkaç arkadaşım daha gelmeyi düşünüyor. Aslı Hanım falan hep aradığım zaman çok yardımcı oluyor. Ödemeler konusunda yardımcı oluyorlar. Geciktirdiğimiz zaman sorun olmuyor. Çok teşekkür ederim.